3 yıl sonraki yaşı 7 yıl önceki yaşının 2 katının 5 eksiğidir. Buna göre Cihan'ın bugünkü yaşı kaçtır? Bugünkü yaşına B diyelim. 3 yıl sonraki yaşı 7 yıl önceki yaşının 2 katının 5 eksiği. Tamamen gördüğün gibi bir denklem sorusu oldu. B artı 3 eşittir 2B eksi 14 eksi 5. Sonrasında burası eksi 19 attık sol tarafa. Artı 3 22 eşittir B geldi. D şıkkı. Bilal 15 yaşında, Mustafa 18 yaşındadır. Kaç yıl sonra yaşları oranı 7/8 olur? Tabii yaş problemlerinde şeyi unutmamak lazım. Basit bir bilgi olsa da herkes aynı yıl yaşlanıyor. Eşit süre geçmiş oluyor. Yani 3 yıl sonra birisi 5 yıl yaşlanırken öbürü 6 yıl yaşlanmıyor tabii, ruhsal olarak ayrı ama fiziksel olarak belli. Doğal olarak burada o zaman 15 artı x bölü 18 artı x 7/8 olacak. Buradan da 18 çarpı 7 ne yapıyor? 126 değil mi? 126 artı 7x eşittir 120 artı x. Buradan da 120 artı 8x. Buradan da 6 eşittir x. 6 yıl sonraymış C şıkkı. 6 yıl önceki yaşları oranı 3/2 olan iki kardeşin şimdiki yaşları toplamı 47 olduğuna göre yaşları farkının pozitif değeri kaçtır? Şimdi bunların bugünkü yaşları birisi büyük olana B diyelim, küçük olana K diyelim. B eksi 6'nın K eksi 6'ya oranı 3/2. Ona dikkat et. Böyle olunca ne olur? 2B eksi 12 eşittir 3K eksi 18. Buradan da 2B eksi, şöyle yapayım. 3K eksi 2B 6 olsun. Bu arada K artı B küçükle büyüğün bugünkü yaşları toplamı zaten 47. Ne istiyor? Yaşları farkının pozitif değeri. O zaman bir tanesini şöyle 2 ile çarpalım. 5K eşittir 94 6 daha 100. K buradan 20 oldu. K 20 olduğuna göre diğeri de 27 olacak. Çünkü yaşları toplamı 47 idi. Aralarındaki yaş farkı 7, A şıkkı. Şimdi soruda tabii ki neye dikkat edeceğiz? İki tane çocuk olduğu zaman bir yıl sonra yaşları toplamı 2 artar. 2 yıl sonra yaşları toplamı 4 artar. A yıl sonra yaşları toplamı 2A artar. Bu yüzden şimdi şuna dikkat et. Annenin yaşı çocukların yaşları toplamının 7 katı ya, 7Ç diyelim. Çocukların yaşı da Ç olsun. Şimdi özellikle gör diye bir seferlik gösteriyorum. Normalde 3Ç yıl demek lazım ama yine de gör bak.
Çocukların annenin yaşları toplamına eşit olması için kaç yıl geçmesi gerekiyor? X yıl geçecek ama çocukların yaşları kaç artacak? 2x artacak. Aman dikkat. Atıyorum bir çocuk 10 yaşında, bir çocuk 12 yaşında. 3 yıl sonra ikisi de 3'er yıl artınca yaşlar toplamı 6 büyür. Bu yüzden x yıl sonra yaşlar toplamı 2x büyür. Ç artı 2x 7ç olacağı için gerçekten burada neymiş mevzu bak. Kısaca söylemiştim. Uzunca da gördük. Demek ki 3ç yıl geçmesi gerekiyormuş. O zaman 3ç yıl sonra anne ne olacak? 10ç. Çocuklar 3ç yıl sonra ikisi de 3ç yıl arttığı için 6ç büyüyecek. Gerçekten annenin yaşına eşit olacaklar. Topladığımız zaman bu ikisini 17ç eşittir 85. Ç buradan ne oldu? 5. Annenin şimdiki yaşı 7ç olduğu için 35 geldi B şıkkı. Mehmet'in 3 yıl önceki yaşı Faruk'un 5 yıl sonraki yaşına eşitse o zaman Mehmet ne oldu? Faruk'tan 8 yaş büyük oldu. Mehmet'i soruyor o zaman, hatta tam tersi şöyle yapalım. İkisi de doğru da direkt doğrudan Mehmet'inkine ulaşalım. Ne olacak? 7 yıl önce birisi m eksi 7, öbürü m eksi 8 eksi 7 haliyle 2m eksi 15 eksi 7'den 2m eksi 22 oldu. Ve bu neye eşit? 22'ye eşit. Bu sayede 2m eşittir 44. M bugün gördüğün gibi 22 oldu. E şıkkı. Bir babanın şimdiki yaşı çocuklarının yaşları toplamının 3 katı. Ve kaç çocuk var? 2 çocuk var. O zaman 3 yıl sonra baba 3ç artı 3 olduğunda 3 yıl sonra çocukların yaşları toplamı Ç artı 3 değil, aman dikkat, Ç artı 6, ikisi de 3 yıl büyüyor çünkü. Doğal olarak neymiş? Bunların toplamından 27 fazlaymış. O zaman 3Ç'den Ç çıktı. 33'ten de 3 çıktı. 2Ç eşittir buradan 30. Ç ne oldu? 15. 3Ç'ydi babanın yaşı. O zaman onda da B diyelim. 45 C şıkkı. Bir aile yemeğine katılan kişilerin bugünkü yaşları toplamı 120'dir. 2 yıl önce bu kişilerin yaş ortalaması 8'di. Buna göre yemeğe kaç kişi katılmıştır? Şunu söyleyelim. Eğer bir topluluktaki eleman sayısı değişmiyorsa, iki fazla 2 yıl önceki yaşlarıyla ilgili ortalamayı söylüyorsa o zaman bunların yaşlarının ortalaması 2 azalır demektir. Basit bir örnek görelim mi? Diyelim 8 artı 6 iki kişinin yaşları toplamı kaç? 14. 2'ye böldüm 7. 2 yıl önce biri 6 idi, biri 4'tü. Böl 2'ye 5. Gerçekten kişi sayısı orada etkili. Kişi sayısı değişmediği sürece ortalama gerçekten yıl kadar artar veya azalır. Atıyorum 5 yıl sonra da bunların yaş ortalaması 12'ye çıkacak. 2 yıl sonra 5'e indi. Yani bu basit bir detay ama yine de söyleyeyim. Göremediysen bu soruda bu da gözden kaçmasın. Bundan sonra daha pratik yaparsın sorularda işlem yaparken, oran orantıda da söylemiştim.
O zaman şunu söyleyebilirim. 2 yıl önce bunların yaş ortalaması 8 ise bugün tabii ki 2 yaş daha fazla, yani 10. O zaman 120 bölü insan sayısı x olsun. 10'a eşit. Buradan da x ne geldi? 12 C şıkkı. Zeynep'in yaşının Elif'in yaşına oranı 3 bölü 8'dir. Zeynep Elif'in bugünkü yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı 105 olmaktadır. Buna göre Zeynep'in bugünkü yaşı kaçtır? Zeynep'e 8A diyelim. Elif'e 3A diyelim. Ne demiş? Zeynep Elif'in tam tersi 3A'ya 8A diyelim. Zeynep şimdi ikisinin ne demişti? Bugünkü yaşına gelecek Elif'in. O zaman 8A olacak ama aradan kaç yıl geçti o zaman? 5A yıl. Tabii ki öbürü de durmadı. O da büyüdü. O zaman bu da 13A yaşında oldu ve yaşları toplamı 21A çıktı. Buradan da 105, yani A neymiş? 5'miş. Zeynep'in bugünkü yaşı 3A'ydı. 3 kere 5 15 oldu A şıkkı. Esra ile Beste'nin şimdiki yaşları toplamı 60'tır. Esra Beste'nin şimdiki yaşına geldiğinde yaşları toplamı 92 olacağına göre Beste'nin şimdiki yaşı kaçtır? Aslında 8. soruyla benzer yorum söyleyebiliriz ama yine de şunu da biri diğerinin kaç katı bilmiyorsun bu sefer. Hiç sorun değil. Şöyle yapalım. Esra diyelim. Öbürü kimi soruyor? Beste'yi. O zaman Beste üzerinden gidelim. Beste'nin yaşı B olsun. Esra'nın yaşı 60 eksi B olsun. Şimdi dikkat. Kim büyük? Tabii ki Beste büyük ki Esra Beste'nin yaşına yetişecek. O zaman aralarındaki yaş farkı kaç? Hemen yaz buraya. 2B eksi 60. Bu ne demek? Birisi B yaşında, birisi 60 eksi B yaşında. Bunun B olması için cidden bak ne kadar yıl geçmesi gerekiyor? 2B eksi 60. Bu da boş durmayacak. O zaman o da büyüyecek. Haliyle 2B eksi 60 bu da büyüyünce ne oldu? 3B eksi 60 oldu. Beste bu yaşına geldi. Öbürü Beste'nin yaşına geldi. Ve yaşları toplamı 4B eksi 60 oldu. Bu da 92'ymiş. 4B buradan ne geldi? 152. B buradan ne olacak? 38. Kimi istiyorduk? Beste'yi. E şıkkı. Bir öğretmenle öğrencisinin bugünkü yaşları toplamı 52'dir. Öğretmen öğrencisinin şu anki yaşındayken öğrencinin yaşı öğretmenin şimdiki yaşının 1 bölü 4'ü kadardı. Şimdi aslında bu yine klasik bizim denklem çözme yorumumuz. Sorularda bazen birbirine benzemesine rağmen birbirinden farklı çözümler yapıyormuşuz gibi oluyor ama aslında hep döndürüp dolaşıp aynı şeyi yapıyoruz. Şimdi tek bilinmeyenle gidebilirsin. 9. sorudaki gibi. Yani şey diyebilirsin. Öğretmene işte A dedin. Öğrenciye 52 eksi A dedin. Yapalım bak, bu yoldan değil bir yoldan daha yapacağım aslında ama hani yaz 9'da yaptık 10'da yapamaz mıyız? Sorularda bir kere zaten çözme amacım ne? Sadece çözüm göstermek değil. Bunlardan göre göre çözüm yöntemlerini geliştireceksin. Çok ilginç, enteresan yöntemler geliştirmene gerek yok ama Artık şunu görebilirsin. Ha, buradan daha kısa oluyor. Bak buradan daha uzun oluyor. Şimdi burada böyle yaptık. Öğretmene A dedik. Çocuğun yaşına 52 eksi A dedik. Aralarındaki yaş farkı ne? Büyükten küçüğü çıkardığım zaman 2A eksi 52. Yani 2A eksi 52 yıl önce öğretmen ne olacak? Yazalım buraya. 2A eksi 52 yıl önce öğretmen gerçekten çıkardığın zaman A eksi 2A eksi A oldu artı 52. Gerçekten bak öğrencisinin yaşına eşit oldu. Öğrenci 52 eksi A'dan git 2A eksi 52'yi çıkar. Bu sayede de buradan da öğrencinin yaşı ne oldu? 104 eksi 3A. Ne demiş? Bu yaş öğretmenin şimdiki yaşının dörtte biri. Gördüğün gibi öğrencisinin şu anki yaşındayken öğrencinin yaşı öğretmenin şimdiki yaşının dörtte biri. O zaman içler dışlar 416 eksi 12A eşittir A. 416 eşittir 13A. Kenarda bir 416'yı 13'e bölelim. Ne olur? 3 kere 13 39. Sonrasında burada 26 32. A ne geldi? 32. Kimi istiyordu? Öğretmenin bugünkü yaşı. Öğretmene A demiştik, geldi. Şimdi böyle yaptık, tamam mı? Bu birincisi. Biraz sayılar çok sıkıntılı olduğu için değil ama işlemi biraz bize fazla yaptırdı. Kesinlikle doğru. Hiç problem yok. Bir fark göstermek adına şöyle yapayım. Öğretmenin şimdiki yaşına 4K diyeyim. Bak şimdi. Öğrencinin bilmiyoruz aralarındaki yaş farkını. Bak şimdi öğretmene 4K dedim. Şimdi öğrenciye de 4K eksi X diyeyim. Yani öğretmenden X yıl küçük. Böyle yaptım. X yıl önce öğrenci kaç yaşında? 4K eksi 2X. Öğretmen kaç yaşında? Gerçekten 4K eksi X. Gördüğün gibi hakikaten öğretmen öğrencinin yaşına geldi mi? Evet. Öğrenci kaç yaşında oldu? 4K eksi 2X. Bu 4K eksi 2X neymiş? Şu anki yaşın dörtte biri kadar, yani K'ya eşitmiş. Çünkü öğretmenin şu anki yaşı bak 4K. O zaman buradan da ne oldu? 3K eşittir 2X oldu. K'ya ben buradan 3M dersem X'e de ne derim? K'ya pardon 2M dersem X'e de 3M derim. O zaman öğretmenin yaşı K'ya 2M dediğim için 8M. Öğrencinin yaşı hemen kontrol edelim. K'ya ne demiştik? 2M, bu yüzden 8M. X'e de 3M demiştik, 5M. İşte buradan ikisinin yaşları toplamı 8M 5M daha 13M eşittir 52. M buradan 4 oldu. M 4 olunca öğretmenin şu anki yaşı da 8M olduğu için 32 oldu. D şıkkı geldi.
Şimdi bunların yaşları toplamı 26. Şöyle bir hamle yapalım. Burak Mert'ten x yaş büyük olsun. Diyelim ki birisi M artı x. Hatta Burak'ı soruyor. B eksi x diyelim. B diyelim Burak'a. Mert'e de B eksi x diyelim. Ne olur o zaman? Bunların arasındaki yaş farkı x olduğu için B eksi x yaşındayken tabii ki Mert de gördüğün gibi ne oluyor? X daha küçülüyor. B eksi 2x ve B eksi 2x iken Mert Burak'ın yaşının ve bugünkü yaşının değil, bak dikkat et. Öyle olsa bugünkü yaşının der. B eksi x'in yarısının 9 fazlası oldu. Payda eşitleyelim. 2b eksi 4x eşittir b eksi x artı 18. Buradan da b eksi 3x eşittir 18 oldu. Bu arada bugünkü yaşları b artı b eksi x olduğu için bugünkü yaşları toplamı da 26. Yani yazdığımız zaman iki denklem geldi. 2b eksi x eşittir 26 oldu. Bundan sonra artık Burak'ı bulmak için şu x'lerden kurtulalım. Eksi 3 ile çarpayım şurayı. Çarpınca ne olacak? Eksi 5b eşittir. Eksi 78 18 daha. Tabii ki eksi 60 oldu. B de buradan 12. Burak'ın yaşı bugün 12, B şıkkı. Bir tiyatro yönetmeni şu anda 66 yaşındadır. Oyuncu kadrosundaki iki başrol oyuncusunun yaşları toplamı 36'dır. Buna göre kaç yıl sonra yönetmenin yaşı oyuncuların yaşları toplamının 1,5 katı olur? X yıl sonra bu 66 artı x olacak. Diğerleri de 66 artı 2x olacak. 36 artı 2x olacak. Çünkü her biri x yıl büyüyor. Ona dikkat, işlem hatası yapma. 1,5 katı olduğuna göre yani 3 bölü 2 kat. Yap içler dışları. 132 artı 2x eşittir. 36 çarpı 3 108 artı 6x. Attık sol tarafa 24 eşittir 4x oldu. X buradan 6 oldu. 6 yıl sonraymış D şıkkı.